Takılacak bir yere düşeceksin.
De de.
Değdi kızım.
D D D.
Tıkıdak tıkıdak tıkıdak. Koş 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 koş.
De
Tıkıdak tıkıdak tıkıdak. Çocuk yorulur mu ya?
de de de.
D D. D D.
Bir, bildin mi?
Yoruldu, bindi tamam. Atını yerleştir oraya tamam.
Aferin.
Dönecekmiş. <laughs> Kız başın dönecek. Dön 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 dön.
Düşer kız.
Evet sevgili seyirciler, eğer Rıza için oy kullanmak
O ne kız?
Bir tepti.
istiyorsanız 1890'a SMS gönderebilirsiniz.
Tepti geriye. Ayağını. İyi. Bale yapıyormuş yanlışlıkla tövbe
Rıza için oy kullanmak isteyen seyircilerimiz
Ay Allah.
yarabbim.
Ha.
Rıza yazıp 1890'a SMS gönderebilir.
Yok be herkes oyun oynuyor. Ha.
Şimdi sahne Rıza'nın rakibi yine Abdullah.
Aa sen bugün atabarı oynuyordun. Nay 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 nay. Hani böyle yapıyordun ya ellerini.
Bak ben de baktım. Ben de bak. Hadi tut. Hadi tut.
Ya. Hayır hayır biniyorum bak. Aa.
Finale adını yazdığım için en iyi şekilde şarkımı söyleyip insanların aklında yer etmek
Hadi o. Hadi tamam yeter.
Emre dönme düşer.
istiyorum.